Kızlar ne yapıyorsunuz? Kızlar, kızlar ne yapıyorsunuz? Geliyorum ben şimdi, bekleyin bakalım. Geliyorum kızlar, geliyorum. Çayımızı demleyelim. Çayımız kaynadı, sularımız kaynadı. Şöyle çay demleyeyim. Yanına da bir helva karayım. Yemek. Şöyle 3,5 kaşık yemek kaşığı. Tabii bu şey tatlı kaşığı. Şöyle kaynar suyun içine. Şimdi helva yapacağız kızlar. Kızlar ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz kızlar? Helva yapacağız beraber. Şöyle un helvası. Ay Selma takır takır. Şöyle ben şeyini bir ayarlayayım. Şu mu kuru? Ha. Şöyle. Bir ölçü yapacağım. 1,5 su bardağı şeker, 2 bardak su. Soğuk. Soğuk su kızlar. 2 bardak soğuk su. Şöyle bunu şöyle mi yapsam gözükmesi için acaba? Yok. Şöyle. Şöyle mi yapsam? Neyse. Selma elleme. Elledikçe bozuyor. Şekeri şöyle karıştırarak eritiyorum kızlar. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı un, 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı un. Hadi bakalım. Şey diyeyim. Böyle atayım tutayım. Ne diyeyim biliyor musunuz kızlar? Dünyaca ünlü ödül almış. Ödül almış şey diyeyim ben buna. Şöyle mi koysam? Tencere gözüksün. Tencere gözükmesi gerekir. Tamam. Böyle yapayım. Böyle yapayım. Şöyle biraz ceviz. Çok cevizli olmasın. Çünkü bir ölçü yapacağım. Birazdan da canlı yayın açarım 11.30'da. Bu videoyu yarın yüklerim. Tamam. Tamamdır. Tamam. Yarım su bardağı. Görüyorsunuz mu tencereyi? Tencereyi görebiliyor musunuz kızlar?
<coughs> Şöyle aygazın altını bir yakayım. Dün canlı yayında düştüm ya kızlar çanağımın üstüne. Çanak kırılmadı diye helva garem. Hı? Yarım su bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı un. Şöyle. Bir su bardağı un. 1,5 su bardağı şeker. 2 su bardağı su. Şöyle atayım. 1 su bardağı. Karıştıralım bakalım. Şöyle karıştıralım. Ne yapıyorsunuz kızlar? Üzerimdekiler anamın ördüğü kaç sene oldu acaba? Anamın ördüğü hırkalar. Şöyle koysam gözükür mü acaba? Ay Selma senden de YouTuber olacak da biz göreceğiz. Yarım su bardağı sıvı yağ. 1 su bardağı un. 2 su bardağı, ay 1,5 su bardağı, yarım yarım çoğalıyor. 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı su. Suyla şekeri eritiyoruz, şey yapmıyoruz. Kızlar anlayın. Kaynatmıyoruz. Eritiyoruz. Şöyle kavuracağım. Çayımız tongur diyor. Çayımız fıkır diyor. Şöyle. Böyle kavuracağız bakalım. Birazdan cevizlerini atarım. Ödüllü. Ödüllü. Ödüllü un helvası. Selma kendi kendine ödül verdi. Burası da çok kayıyor ya. Annem onun için dikkat diyor. Arkaya al, arkaya al tencereyi diyor. Bir anda kıçı kayı veriyor. Benim dün sandalyedeki kaydığı gibi. Kıçı kayıyor kızlar. Kıç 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 kayıyor. Ha, böyle gözüküyor, tamam böyle olsun. Şöyle şöyle kavurayım. Un helvası yıkılıyor. Ölmüşlerimizin ruhuna değsin. Daha geç vakit yapardım ben bunu 12'de 12'de ama o zaman canlı yayında oluyoruz. Şimdi un helvam bitsin, videom bitsin. Şey yaparım, canlıyı şurada açarım. Ne yapıyorsunuz kızlar? Kızlar ne yapıyorsunuz derim. Ben helva yaptım derim. Ha?
Ya da bir yandan açayım onlara canlı yayın ama yok. Videom bitince açarım. Sizler ne yapıyorsunuz kızlar? Bugün biz barbunya ile çorba içtik. Kabak yaptık. Kabağı size göstereyim. Bakın kızlar. Koca kabaktan kalan bu. Şöyle. Şu kadarcık. Toplasan iki tabak. Ha? Kabak hor oluyor ya. Bakın. Ama çok seviyorum. Dayım getirdi, dayım getirdi diyordum. Meğer dayım getirmemiş. Götüreyim ben bunu. <laughs> Biz un helvasına bak Selma. Un helvasının başından ayrılmayacaktın. Niye ayrıldın? Kokmaya başlıyor. Ceviz çok mu oldu ya? Şöyle. Çok gibi. Bu sefer de sırf ceviz oluyor. Ay. Hadi açacağım var ya. Hadi açacağım. Bayağı çok oldu. Ananın evinde buldun. Cevizi atarsın Selma. Anam susam almayı unutmuş. Susam alıp kavursaydı. Ay undan daha çok ceviz oldu kız bu. Keşke iki ölçü yapsaydım. Ay. Unundan fazla çerez oldu. Ceviz helvası oldu bu. Öyle yazayım ben bunu. Dünyaca ünlü ceviz helvası yazayım. Namı diğer un helvası yazayım. Aa bak unlar gözükmüyor. Aa, kabuk da girmiş. Kabuk da girmiş. Bakın kızlar. Cevizden dönmüyor. Ha? Ay. Cevizden dönmüyor şey. Hay Allah'ım Selma ya. Ama öyle şak şak şak. Ödüllü. Ödüllü un helvası. Selma'nın spesiyeli. Tamam sen orada köpüre dur. Şöyle şekeriyle Yorumların altına yazayım ben. Açıklamaya yazayım tarifini. Ama sanki yazabileceğim açıklamaya. Yorumlara yazar başa tuttururum. Şöyle. Şekeriyle suyunu unuttuydum kızlar. Kafamdan silindi. Karardan yaptım matematiksel. İnşallah doğrudur. Şöyle eritiyoruz. Kaynatmıyoruz. Haydi gel gel. Ödüllü tarife gel. Un helvası. Ama bu ceviz helvası oldu. Annemin un helvasıyla arası yoktur. Annem tatlıyı sevmez. Tatlıyla arası yok. Ben çok severim. Bitiririm ben bunu sabaha kadar. Uyumuyorum ya. Az ölçü yaptım çünkü. Yani bir ölçü yaptım. Bir su bardağından. Gel, gel. Helvaya gel. Gel, gel. Helvaya gel. Ay ne güzel kokuyor. Kokmaya başladı kızlar. Büyük ocağa koydum ya. Kararacak şimdi bu. Şöyle kararsın. Daha kararmadı. Şimdi yağını salacak. Sonra da kararacak. Şöyle. Şekerini de sade karıştırıyoruz. Kaynatmıyoruz. Ölmüşlerimizin ruhuna değsin. Allah'ım şifa bekleyenlere şifa ver Allah'ım. Allah'ım. Hep ben etrafı okurken kendime okumayı unutuyorum kızlar. Siz de bana okuyun ya. Ben kendime dua okumayı unutuyorum. Ben etraf için çok dua ediyorum. Çok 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 Allah biliyor kalbimi. Bütün hastalara şifa ver Allah'ım ne olur ya Rabbim. Bak tencerenin kıçı kayı veriyor aynı benim gibi. Ay kızım özenir kızım. Kızım bunu görünce kızım özenir. İstanbul'daki kızım hamur dolmasıyla Senam un helvasını çok seviyor. Sadece ikisine. Küçükken onlar kalbura bastı çok severdi benim büyük kızım. Sürekli kalbura bastı yapardım. Küçük kızımın da tatlıyla arası yoktu. Büyük kız aynı bana çekmiş benim çocuğum. Çok tatlı severdi. Sürekli kalbura bastı, cevizli kalbura bastı yapardım. Rulo pasta. Spesiyeli muydu? Devamlı. Kalbura bastı rulo pasta. Kalbura bastı rulo pasta. Böyle poğaça moğaça yemezler de. Tatlı onu severlerdi. Susamlı simitimi çok sever.
Daha dönecek bunun rengi. Karıştıra karıştıra dönecek. Kızlar, kızlar şöyle kavurmaya devam. Rengi pembeleşti. Kokusu yayılmaya başladı. Ödüllü. Bunun başlığını öyle yazacağım kızlar. Ödüllü un helvası. Kimden aldın ödülü deseler. Ne diyeceğim? Kaynanam çok seviyordu bunu. Kaynanamdan ödüllü derim. Ha? Cevizler bile biraz içinde kavruldu bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbinallah ve nimel vekil. Hasbinallah ve nimel vekil. Allah'ım şifa bekleyenlere şifa ver. Allah'ım vatanımızı koru. Benim zorum derdim vatan. Vatanımızı korusun Rabbim. Vatanımızı karıştıramasınlar. Vatanımızı korusun. Önce canımız sonra canan. Rabbim vatanımızı koru. Rabbim vatanımızı koru. Vatan sağlam olursa millet de sağlam olur. Allah'tan gelene razıyız. Boynumuz kıldan ince. Kuldan geleni artık kabul edemiyoruz. Baya baya rengi döndü kızlar. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama. Yarım su bardağı sıvı yağ. 1 su bardağı un. 1,5 su bardağı şekerle 2 bardak şekeri eritiyoruz. Kaynatmıyoruz. Bu da böyle tek helva videosu olsun. Şöyle. Ne yapıyorsunuz kızlar? Kızlar ne yapıyorsunuz? Bayağı koktu. Şöyle mi çevirsem? Şöyle koysan Selma.
Yer ayarlayamıyorsun sen. Yer ayarlayamıyorsun. Şimdi şeyi yakacaksın bak. Ayarlayana kadar. Tripoşu ayarlayana kadar. Yakacaksın. Hadi boş ver. Elinde gösterirsin. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Uğraş Selma, yanarsa da yansın. Bu model yanık deriz. Bu helvanın şeyi o derim. Özelliği. Yapamadı kızlar. Yapamadı. Helvanın özelliği derim. Bayağı oldu. Hani şey az ya. Kızlar. Ölçü az ya. Ay şimdi <laughs> telefonu helvanın içine düşürecek. Elimle tencereyi tutmak istiyorum. Anamın dediğine gelmeyen. Tencere kayıyor, tencere kayıyor diyor. Annem hep geride pişiriyor yemekleri. Bunların üstünde şey yok ya, iyi değil. Bir de bu gömülmediği için bu aygaz. Gömülse böyle olmaz. İlla kabuk çıkacak mı bakalım. Artık koyma zamanı geliyor. Bakın. Olduğu belli, artık hareket etmiyor. Aygaz mı söndü kız? Ay aygaz söndü zannettim. İşte oldu kızlar. Oldu. Ay çok patlayacak bu. Nasıl koyacağım ben bunu? Hadi bakalım koyuyorum kızlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Oo, bayağı şey yapmış. Cevizleri bile kararmış. Gözüküyor mu acaba? Şöyle un helvası.
Allah Allah Allah. Helva ile lokma falan yaparken içimden hep dualara alışmışım ya, ben sürekli tableti açıyordum bir iş yaparken mutfakta. O bende bağımlılık olmuş, alışkanlık olmuş, takıntı olmuş. Şu an ben video çekmesem orada muhakkak inşirahlar dönerdi, Yasinler, tebarekeler dönerdi. Alıştığım için sürekli dua okumak istiyor içerisi. Şöyle karıştırmam gerekiyor. Pişirmem gerekiyor, tutmam gerekiyor. Şeyi tutmam gerekiyor. Tencereyi. Kaymasın. Şöyle biraz daha. Biraz daha pişireceğiz. Şöyle kızlar. Dünya oluyor bir ölçü bile. Kardeşim zaten sevmiyor helvayı. Hamur dolmasını falan hiçbir çatal bile almamıştır. Oldu kızlar. Oldu, oldu. Eskiden köyler, ay burada işte düğün olduğu zaman biz küçükken koca koca dağanlarda annemler kavururdu. Buradaki düğünlerde yemekleri kadınlar yapardı. 30 sene önce, 35 sene önce, 40 sene önce biz çocukken. Oldu kızlar. Şöyle bakın. Şöyle helvamız oldu. Kapattım altını. Çok güzel. Muhakkak deneyin. Bunu yarım ölçü yapın. Bu 4 kişiye bile fazla geliyor. Ona göre hesaplayın. 4 kişi bunu yiyemez. Ama ben bunu sabaha kadar bitireceğim. Ha? Sabaha kadar bitireceğim, o ayrı mesele. Helvamızı da gardık. Şimdi ne yaparız? Canlı yayınımızı açarız. Allah'a emanet olun kızlar, kızlar. Tesisatım burada kurulu, görüyorsunuz. Arkamda. Şöyle. Şurası benim. Bugün canlı yayını orada açayım. Hava güzel. Harika oldu helva. Ağızlara layık oldu. Şöyle bakın. Şöyle sunuyorum ben onu. Şöyle tabağa. Bu makine niye başlamadı ya? Allah Allah.
Hayret bir şey. Makinenin şimdiye bitmesi gerekiyordu. Başlamadı. Ay çok güzel oldu kızlar. 5 dakikada oldu. Yani. Ha, şimdi başladı makine. Heh. Selma tenceren nerede? Şöyle gözükür mü? Yine gözükmez. Ay kızlar beni böyle sevdiniz ama olduğum gibi. Vallahi bak yoruluyorum bir video çekerken. Ne kamerayı ayarlayabiliyorum ne bilmem neyi. Ben şöyle yapıyorum servisini. Ay çok güzel oldu kızlar. Şöyle kaşıkla. O kadar güzel oldu ki. Garanti tarif. Garantili tarif. Ölçülerini siz çoğaltın. Bakın. Biraz soğusun. Annem sıcak sıcak seviyor. Ben sıcak yiyemem. Bu ertesi güne kaldığı zaman daha çok seviyorum ben. Ertesi güne kalacak. Ertesi güne kalacak. <laughs> Kardeşim de aslında yese ya bir şey ya. İşte onun da tatlıyla arası yok. Abur cubur çok sever. Ivır zıvır. Bir de aygaz sileyim. Bir de aygaz sileyim sizle. Şunu kenara alayım. Şöyle oldu kızlar. Çok güzel oldu. Dumanı üstünde. Şöyle bir al bunu Selma. Şöyle. Cevizli un helvası. Bakın ya. O kadar güzel ki kızlar. Muhakkak yapın. Bu bir ölçü. Şöyle kaşıkla şekil veriyorum. Yanlarına da çay koyayım onların. Şöyle artık bunu kaldıralım. Bunu şimdi soğusun. Bir saklama kabına alırız. Şöyle. Şey yapayım kızlar. Şurayı bir sileyim. Aygazı bir sileyim. Aygazı sileyim. Şöyle üstünden aldırayım.
Şöyle. Şimdi birazdan da canlı yayını açarız. Tamam. Bulduğunuz gibi bırakın. Bir yere gidiyorsanız en azından faydanız yoksa zararınız olmasın. Bulduğunuz gibi bırakın. Şöyle. Anama götürdüm. Kardeşim alacak mı bilmem bakalım. Anama götürdüm şeyi. Şöyle şuralar zaten temiz. Ay, temizlik yaparken de gördünüz beni. Yalap şap yaparım kızlar. Yeter artık. 36 senede emekli olmamız gerekir ev hanımından be. Bu ne ya? Bu ne ya? Yeter. Yeter. Koy gitsin. Koy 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 koy. Koy gitsin. Ömrümüz geçmiş. Yemek yap, örgü yap. Yemek yap, temizlik yap, örgü yap. Bu ne be? Şimdi gençlerde o yok. Rahat çalışanlar. İstedikleri gibi geziyorlar. Ay çok sinirlendim. Ben de sinirlenince muhakkak her şey sıkmam lazım böyle deterjan. Öyle bir hastalık var. Ha? Öyle bir hastalık var. Kapatayım artık kızlar. Canlı yayını açayım. Allah'a emanet olun. Bol bol yorum yapın. Bol bol yorum. Yorum neden önemliymiş? İki taraftan duydum ben de onu. Ana sayfalara atıyormuş. Ana sayfalara. Hadi Allah'a emanet olun. İki tane çayımı koyayım. Canlı yayını açayım. Hoşça kalın.